Yeni bir eğitim serisi videosundan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önce paylaşmış olduğumuz eğitim serisi videoları yeni başlayan arkadaşlar için, otomobil kullanımını yeni öğrenmeye başlayanlar daha doğrusu arkadaşlar için yararlı olduğu izlendi. Yorumlarda da gerçekten soru cevaplı eğitim şeklinde devam ediyoruz. Hala izleniyor ve devam ediyoruz. Gerçekten yararlı oluyor. Bunu zaten yorumlarda sağ olun belirtiyorsunuz. Unutmadan daha önce çektiğimiz videoları şuraya falan kartlardan görebilirsiniz. Kartlardan ulaşabilirsiniz. İlk defa bu videoyla kanalımızda tanışanlar için söylüyorum. Aslında şöyle de bir düzeltme yapmak istiyorum. Otomatik vitesli bir araç nasıl kullanılır videosunda gerçekten bizim özür diliyoruz. Yorumlarda da çok çok teşekkür ederiz. Belirtti arkadaşlar. Eksiğimizin farkındayız. Aslında orada yüzeysel kalmış biraz. Sonunda videonun otomatik vitesli bir aracın sağlığı açısından gerçekten önemli olan bir noktayı söylemeyi unutmuşuz. Yorumlarda daha önce izleyenler yorumlarda görecektir neyi unuttuğumuzu. Onunla başlamak istiyorum ve bu videoda zaten otomatik vitesli bir aracın sağlığı açısından uzun vadede manuel bir araca göre biliyorsunuz ki daha hassas kullanımı olan bir dikkat edilmesi gereken bir şanzıman tipi. Nelere dikkat edilmeli? Uzun vadede sağlığı açısından neler yapmalıyız? Tabii ki bunları yeni başlayan arkadaşların otomatik vitesli bir arabada bilmesi önemli olduğu için ve dediğimiz gibi diğer videoda eksik kaldığımız bir konuyu tamamlamak için bu videoyu çekiyoruz. Videoya geçmeden önce her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki bildirim işaretini de tüm olarak açarsanız biz video attığımızda bildirim alıp videolarımızı kaçırmamış olacaksınız. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yavaş yavaş videoya geçmek gerekirse videonun başında da söylediğimiz o unuttuğumuz önemli olan konuya başlamak istiyorum. Herhangi bir yolculuk yaptık, durmamız gerekiyor. Frene basıp durduğumuzda araba şöyle varsayım olarak el freni inik bir şekilde D sembolü yani drive sembolü de olacak. Ayağımız frende. İlk durduğumuz anda bu konumda her şey. Burada ilk yapmamız gereken sağlıklı bir stop etmek için, sağlıklı bir duruş için ilk yapmamız gereken vitesimizi ilk önce N konumuna yani boş konumuna alıp şanzımandan yükü kurtarmamız gerekiyor. Sonra yapacağımız işlem ise el frenini çekmek olacak. Çünkü tüm yük, atıyorum bir yokuşta arabayı park ettik, tüm yükün frenlerde balatalara binmesi gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi otomatik şanzımanlı bir araba, yani zaten manuel şanzımanda da böyle olduğunu söyledik. Her zaman el frenine vermemiz gerektiğini söylüyoruz yükü. Otomatik şanzıman daha narin olduğu için, daha dikkat edilmesi gerektiği için daha da önemli. N konumunu aldık, el frenini çektik. Daha sonrasında park konumuna alıp ayağımızı frenden kaldırıyoruz ki sağlıklı bir duruş yapalım. Unuttuğumuz konu buydu aslında. Bunu söylemeden geçmeyelim. Başlarda bunu söyleyelim. Sonrasında yine otomatik şanzımanlı bir otomobilin sağlığı açısından neler yapmamız gerekiyor dersek, mesela İstanbul gibi yoğun trafikte otomatik şanzımanı kullanıyoruz. Sürekli yolculuk yapmamız gerekiyor. Dur kalk, ışıklar, trafik, biliyorsunuz ki yoğunlukta nasıl olduğunu trafiğin. Burada yapılması gereken, ilk söylememiz gereken konu aracınızın yani şanzımanınızın, aracınızın periyodik bakımlarını yapmanız.
Burada şanzıman şu şekilde zarar görüyor trafikte. Sürekli durduğunuz, ışıkta durduğunuz, drive konumunda, D konumunda ayağınız frende bekliyoruz. Burada zaten arabayı N konumuna uzun bir ışıktaysa N konumuna almanız daha avantajlı. Çünkü şanzımanı durduğunuz halde ısıtıyorsunuz ve sürekli yükte kalıyor. Bu da uzun vadede zarar verecektir. Buradaki aslında parantez içinde söylemek gerek, uzun vadeden kastımız şu. Yani ben size bunu kesin bunu yaparsanız kesin şanzımanınız zarar görecek gibi değil. Yani uzun vadeden kastımız 100 bin, 150 bin, 200 binlerde artık yavaş yavaş problem yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Yani o kadar da narin üretilmiş değiller tabii ki mekanik aksam olarak. Yani dediğimiz gibi trafikte kırmızı ışıkta durduk. Belli bir süre duracağız. O sürenin tabii ki çok uzun bir süre değil ama siz hesaplarsanız öngörürsünüz. Burada arabanızı D konumunda ayağınız frende olmasından ziyade N konumunda bir rahatlamak için arabayı da, yani şanzımanın bir rahatlaması, bir nefes alması için N konumuna almanızı öneriyoruz. İlk yapacağımız şeyler bunlar trafikte. Bir diğer konu ise manuel şanzımandan duyduğunuz o yokuş aşağı giderken boşa almak arabayı. Zaten diğer videolarımızda söyledik, sağlıklı bir şey olmadığını, arabaların boşta çalışmak için tasarlanmadığını söyledik. Aynı şekilde de otomatik vitesli bir şanzımanda kesinlikle zaten böyle bir şeyi duymamış bile olabilirsiniz. Çünkü çok uç bir örnek olacak. Yokuş aşağı arabayla giderken kesinlikle zaten N konumuna, boş konumuna almak gibi bir hata yapmayın. Burada vites değişimlerinde, otomatik şanzımanda en çok dikkat edeceğimiz konu vites değişimlerinde, yani vites derken konumunda drive'dan R'ye, geriye alırken, boşa alırken, park konumuna alırken her zaman daha narin, daha yavaş ve şanzımana bir nefes aldırarak bu değişimleri yapmanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle aracınız hareket halindeyken de park konumuna almayın kesinlikle. Dediğimiz gibi hareket halindeyken araba genelde değişiklik yapmamaya çalışın. Şu şekilde D konumunda ilerliyoruz. Bir anda park etmemiz gerekiyor. Yani ileri geri yapacağız. Birazdan onu görsel olarak da göstereceğim. İleriye geriye sürekli sık sık konum değiştirmemiz gerekiyor. Tam anlamıyla arabanın durduğunu hissettikten sonra, şanzımanı bir nefes aldırdıktan sonra konumunu değiştirmenizi öneriyorum. Yani genel hatlarıyla otomatik şanzıman daha hassas bir yapıda olduğu için daha dikkatli kullanım sizlerin otomobilinizin ve şanzımanının uzun vadede sağlığı açısından önemli. Dikkat etmekte fayda var. Her zaman daha dikkatli vites geçişleri, başta da dediğimiz el freni ve park konumunda neler yapılmalı park edilirken onlara her zaman dikkat etmekte fayda var. Bir dikkat edilmesi gereken konu daha, manuel şanzımanla ilgili anlattığımda bu konuya da değinmiştim. Yine aynı şekilde burada da geçerli. Yolculuk anında gayri ihtiyari elimiz vitesin üzerine alıyoruz bu şekilde. Dediğimiz gibi bu uzun vadede şanzımanın sağlığı açısından önemli bir konu. Bunu her zaman önerdiğimiz 9 çeyrek pozisyonunda zaten bir manuel şanzımana göre daha az vites değişikliği yaptığımız için herhangi bir vitesin elinin üzerinde durmasına elimizin gerek yok.
9 çeyreği tutarak sağlıklı bir sürüş yapmalıyız. Evet, örnek olarak göstermek gerekirse arabamız çalışır durumunda. Ayağımız frende, vitesimiz park konumunda, el frenimizi indirdik. Kalkış yapacağımız konuma getirmek için yavaş yavaş frende dediğimiz gibi pedala basarak, mandala pardon basarak R, N ve D'yi alıp kalkış yapmak için frenden ayağımızı çekip arabanın kalktığını göreceğiz. Bunu zaten daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Burada yine bu geçişleri yaparken park, boş, R, yine parka alırken dediğimiz gibi daha sakin şanzımana nefes aldırarak yavaş yavaş yaparsak daha uzun ömürlü bir şanzımana sahip olacağız. Yine bakalım, ayağımız frende, D konumunu aldık. Kalkış yapmadan önce frenden ayağımızı çekmemizin de aslında burada önemli. Sert çektiğimizde dediğimiz gibi yine şanzımanı sert hareketlerle yoracağımızı söyleyelim. Burada da yumuşak hafif hafif kaldırarak arabanın kalktığını göreceğiz. Yine dediğimiz gibi mesela ani bir duruş yaptık. Frene bastık. D konumunda hemen geriye gitmemiz gerekiyor. Trafikte ya da park anında park etmemiz gerektiği bir anda sürekli konum değişikliği yapacağız. Burada dahil R'yi alıp tekrar yavaş yavaş kaldırıp geriye gittiğini, yine tekrar frene basarak, yani şunu yapmak, şu şekilde hızlı hızlı R, D yapmak çok çok uzun vadede dediğimiz gibi zarara yol açacaktır. Ne kadar narin o kadar sağlıklı bir şanzıman ömrü. Bunu da gösterdikten sonra yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelirken yine videonun başında söylediğimiz gibi bu video otomatik vitesli bir araba nasıl kullanılırdan ziyade daha önce attığımız videonun eksikliğini tamamlamak, yeni öğrenenler, yeni başlayanlar için otomatik şanzımanda daha sağlıklı bir kullanış nasıl yapılır, nelere dikkat edilmelidir ile ilgiliydi. Yeni öğrenmek istiyorsanız otomatik vitesli bir şanzımanlı arabayı şu kartlardan yukarıdan videoya ulaşabilirsiniz. Yine söylüyoruz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.